Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Durun. Roblox oynayacağız. İlk önce videoya başlamadan önce kanalıma like atın. Beğeni atın azıcık. Abone olun. Yoksa videoyu izletmem size. Oldunuz mu? Hadi başlıyoruz. Şimdi YouTube'a. Ay YouTube diyorum. Her zaman YouTube'dan short izlediğim için Roblox'a giriyoruz. Doors. Oyunumuz Doors oynayak. Görüntümü istiyor musunuz? Ama artık yüzümü göstermeyeceğim size. Unutun yüzümü. Şimdi noob kim lan? Şimdi Doors oynuyoruz. Ben aslında Roblox seven bir çocuk değilim arkadaşlar. Ama Doors'u yenmeye çalıştığım için seviyorum. Hadi başlıyoruz. Doors'u bitiremeyebiliriz. Ama şu an ben telefonla oynuyorum. Başlatıyorum. Bildiğiniz normal bir korku oyunu. Şimdi başlatıyorum. Kanalıma görüntüleme de atın, yorum da atın. Başlatıyorum. Başlattım. Bak böyle bir Doors görüntülemesi oluyor. Server hileden mi geliyordu hatta? Swing server yazıyor. Uyarı kabul ettim Zamsu. He kabul ettik. Sesimi duyabilmeniz için kıstım. Şimdi ben susuyorum. Bazen lazım olduğu yerlerde konuşurum. Müziği dinleyin siz. İstiyorsanız beni de izleyebilirsiniz. Tabi izlemek için. Şimdi herkese Türk var mı diye soracağım.
Arkadaşlar benim YouTube'da ben de dalga geçmeniz beni çok üzüyor. Bak ben örneğin Beckham'ım diye dalga geçmeyin. Karakter noob diye dalga geçmeyin. Tamam mı? Başladı. Bir kişilik yapacağım ben. Gay mı? Gay ne demek amına koyayım? Yüzümü göstereyim size. Bak yüzüm bu. Şu anki yüzümü açmıyordu ki dur. Bak size artık yüzüm hangisi göstereyim mi? Neyse arkadaşlar kamerayı açamadım. Gidiyoruz, Doors'tayız. Dors dors dors. Sanki ben Hey kalk. Anahtar zaten. U dönüşü U U U. Bak şu anahtarın ucunu kıracağız şimdi. Gelin hazır. Karakter gitmiyorlar. Telefonum bazen telefonun hafızasını bitiriyorlar. Evet 10 ben de tüm Hatırladınız mı? Eskiden çok videolarım vardı, tamam mı? Onları sildirdim. Candy Crush falan oynuyordum bebek gibi, hatırladınız mı? Şimdi size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında ben kanalıma görüntüleme gelsin, like gelsin diye açtım ama kimse atmıyor. Neden? Ama yani bilmiyorum ya, boş ver. Şimdi oyuna devam. Geçen sene hep bana konuşuyorsunuz diyorsunuz. Geçen sene ya 2016 mıydı? Neydi o zaman? Ben 2014'te doğumluyum da 2021 miydi? 2019 gibi neydi işte. Şimdi o zaman bana hep konuşuyorsunuz diye yorum atıyordunuz. Da şimdi konuşmuyorum, başlıyoruz. Video çekiyor. Arkadaşlar kapıyı bulamıyorum. Lan yerde kaldım. Abi dur, çakmağı yakalım. Ne boş ver, bana ne. Yakmayacağım. Yok yok be. Ha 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 ha.
Aa! Anahtar zaten sihirli bir ses geliyor. Aa, arkama bakar bakmaz ödüm patladı. Ama canım gitmedi. Yine mi abi? Karanlık oda 2. Canım gitti. Dur. Eğil kalk. Gir. Oh, Allah'ta aydınlık bir odaya girdik. Gel rastgele koyuyoruz. Bu ne? Rastgele. Rastgele rastgele. Oha!
Allah'ın belası. Hile, hile. Son kapıya kadar ulaşamadık. Ben gerizekalılık etmişim ya. Dolaba giremedim. Arkadaşlar artık tipim hangisi göstereyim. Bak benim tipim artık şu. İzginlikten tip. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.